Arkadaşlar tekrar hayırlı akşamlar diliyorum. Evet, Aşıklı köyündeyim şu anda. Hemen ee, göstertelim. Aşıklı'dan görüntü alalım sizler için. Şöyle içeri doğru girelim. Aşıklı mezarlığı burası. Biliyorsunuz Salaşlı köyünden başladık. Salaşlı köyünden Bayramlı köyünü çektik. Bayramlı köyünden de Aşıklı'ya geldik. Bugün üç tane mezarlık çekimi yapacağız. Burası da fevkalade güzel, tertemiz bir mezarlık. Ee, emeğe geçen herkese teşekkür ediyorum. Muhtarımıza da teşekkür ediyorum. Evet. E, biliyorsunuz e, söylemiştim daha önce. Tekrarlayacağım yine. Burada mezarlarını görüp de okuyanlar, bizler de bu sevaptan mutlaka vesile olacağız inşallah. Biz de nasipleneceğiz. Evet, hemen sol tarafım Yıldızlar Sülalesi'ne ait mezarlığın, caminin hemen yan tarafı. Şurası tuvaletlerin, abdest alma olan yerlerin. Hemen şurada Dursunların, Keskinler ve Yavuzlar Sülalesi. Hemen oraya göstertelim. Bakın Yavuzlar da burada. Bizim köyün halkından. Evet, şurada ileride az şehitimiz var biliyorsunuz. Evet. Orayı da göstertelim. Gümüşler var burada. Çakırlar var. Şöyle bir de ön tarafa doğru gidelim. Mezarlığın ön tarafına doğru. Arkadaşlar bugün öğlende bir cenazemiz vardı Irmak Sırtı'nda. Paşa abimizin cenazesi. O cenazeden sonra dedik ki ne yapalım? Biz dedik bugün dedik gidelim mezarlıkları çekelim dedik. Hava da iyiydi. Yağmur yoktu. Önce Saraçlı'ya geldik. Saraçlı'dan Bayramlı'ya geldik. Bayramlı'dan da Aşıklı'ya geldik. Aşıklı'dan da sizler için görüntü almaya çalışıyorum. Evet. E, Aşıklı mezarlığı da fevkalade güzel, temiz. Ot yok. Hemen bu tarafımda, sol tarafımda Keskinler Sülalesi var. Evet, şöyle göstertelim. Aşıklı Camisi'nin bakın burada kameraları falan mevcut. Fevkalade güzel. Evet, biz elimizden geldiği kadar gurbette yaşayan vatandaşlarımız için, e, Avrupa'da yaşayan vatandaşlarımız için, e, vatanından, milletinden ayrı olan vatandaşlarımızın, vatandaşlarımız için hizmet yapmaya çalışıyoruz.
Onlar da burada bir Fatiha okudukları zaman biz de bu e, sevaptan mutlaka ki mutlaka ben faydalandığımı düşünüyorum. Ve böyle yayınlar sizlere ara sıra yapıyorum. Tabii ki e, sıkılanlar, sürekli mezarlık göstereyim diyenler, e, ne bileyim olumsuz e, eleştiri yapanlar mutlaka ki oluyor. Ben bu eleştirilere zaten alışığım sekiz yıldan bu yana. E, hiç zoruma da gitmiyor. Gocunmuyorum da. Ben elimden geldiği kadar sizler için hizmet yapmaya çalışıyorum. Evet arkadaşlar, bugünkü yayınımı da açıktan yaptım. İnşallah yarın görüşmek üzere diyorum. Sağlıkla, mutlulukla, esenlikle kalın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.